Of arkadaşlar ya, bugün çok sıcak ya, çok sıcak. Biz bu sıcakta ne yapacağız kardeşim? Gerçekten çok terledim. Of arkadaşlar, Alperen doğru söylüyor. Gerçekten ben de terledim. Çok sıcak ya, çok sıcak.
Evet ya, canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Çok sıkıydım.
Of ya, keşke bizi serinletecek bir şey olsa. Vallahi çok güzel olurdu.
Hı, gözlerimden anlamıyorum kardeşim. Şuraya bakın, doyduymacı geçiyor.
Ne, dondurmacı mı bakayım? Aa, gerçekten dondurmacı. Oley be oley, bu sıcakta dondurma yersek serinleriz. Çok güzel olur. Evet Alperen, hadi o zaman kardeşim dondurma yiyelim.
Hı, olamaz kardeşim. Doyduymacı gidiyor.
Hı, olamaz, onu hemen durdurmamız lazım. Gidiyor gerçekten. O arabayı durdurmazsak dondurma falan yemeyiz. Bebek polis koş koş kardeşim, durduralım onu.
Tamam kardeşim, siz merak etmeyin. Duyduyacağız onu.
Vay canına be, gördünüz mü arkadaşlar? Bebek polis nasıl atladı? Evet Alperen ya, Süpermen gibi atladı. Çok havalıydı.
Duy duy donduymacı abi, arabayı duyduy. Biz buradayız, burada.
Olamaz ya, durmadı ya, durmadı. Şuna baksanıza, gitmeye devam ediyor.
Aa, duydu ya duydu. Bakın bakın, arabayı duyduydu. Oley.
Aa evet evet, bize doğru geliyor. Oley be oley, artık dondurma yiyebiliriz. Hadi koşun koşun arkadaşlar, dondurma yiyelim.
Oo çocuklar hoş geldiniz. Dondurma mı istiyorsunuz?
Evet dondurmacı abi, biz dondurma istiyoruz. Seni o yüzden durdurduk.
Bakın bakın çocuklar, görüyor musunuz? Elimde çok güzel dondurmalar var.
He, vay canına kardeşim, şu dondurmaya bakın. Bu dondurma çok güzel.
Evet ya, ben de bayıldım gerçekten. Çok lezzetli görünüyor.
Evet çocuklar, benim dondurmalarım çok güzeldir. Hepsi birbirinden güzeldir.
Tamam o zaman dondurmacı abi, ben bunu alacağım. Ben bunu istiyorum.
Tamam o zaman gel de al bakalım. Bunu sana veriyorum.
Hop hoppala, aldım bile arkadaşlar. Şimdi tadına bakacağım. Vallahi çok merak ettim Efekan, tadı nasıl acaba? Hmm, şöyle bir alayım. Vay canına be, çok lezzetliymiş ya, çok lezzetli.
Tabii ki lezzetli olacak çocuklar. Benim dondurmalarım çok lezzetlidir.
Of ya, benim de canım çekti. Ben de istiyorum ya, ben de.
Tamam o zaman al bakalım. Sana da bunu vereyim. Bak bu dondurma çok daha büyük.
Aa tamam tamam ya, onu da ben alayım. Ben onu istiyorum. Hoppala, işte aldım arkadaşlar. Bu dondurmayı yeye bitiremem.
Hadi Alperen ye bakalım kardeşim. Acaba tadı nasıl?
Hmm, bayıldım ya bayıldım. Gerçekten çok güzel ya, çok güzel. Evet arkadaşlar, hadi siz de alın. Herkes alsın yani, kimse kalmasın.
Tamam arkadaşlar, sıra bende şimdi. Ben alacağım.
Tamam o zaman sana da bu beyazı vereyim. Bu çok lezzetlidir. Bak görüyor musun? Bembeyaz ya bembeyaz.
Oley be oley, tamam o zaman onu alacağım.
Evet bebek polis, bence de çok güzel kardeşim, sen onu al. Hoppaya aldım işte kardeşim, ben de bunu yiyeceğim.
Ye bakalım bebek polis, acaba lezzetli mi? Çok merak ettim.
Hmm, işte yiyorum arkadaşlar, çok lezzetli ya, çok lezzetli. Gerçekten harika olmuş.
Bebek asker kardeşim, hadi sen de al ya, sen de al. Doğru söylüyorsun kardeşim, sıra bende şimdi. Şimdi de ben alacağım.
Bakın çocuklar, görüyor musunuz? Elimde kocaman, büsbüyük, karışık bir dondurma var.
Aa şuna bakın ya, gerçekten karışık dondurma.
Bebek asker kardeşim, bu dondurmayı sen ay.
Hop hoppala, aldım bile kardeşim. Bakalım tadı nasılmış.
Allah Allah bebek asker, ye bakalım kardeşim, ben de çok merak ettim.
Hmm, işte yiyorum kardeşim. Çok güzel ya, çok güzel. Hem çikolata hem çilek tadı geliyor.
Tabi gelir evladım, çünkü karışık dondurma adı üstünde. Of yo, sadece ben kaydım. Benim de çok canım çekti. Ben de istiyorum.
Aa dondurmacı abi, bebek zombiye vermedin. Hadi ya, ona da ver.
Merak etme evladım, hiç üzülmesin. Ona kocaman çikolatalı bir dondurma vereceğim. İçinde bol bol kakao var, bayılacak tadına.
Ne çikolata mı? Oley be oley, ben bayılayım çikolataya, oley. Hop hoppaya, işte ben de aydım kardeşim. Acaba tadı nasıl? Hadi bebek zombi, tat da görelim bakalım. Acaba seninki nasıl? Hmm, çok güzel ya, çok güzel. Bayıldım gerçekten çikolatayı. Tamamdır arkadaşlar, hepimiz dondurma aldık. Gerçekten çok güzel oldu.
Hadi bakalım çocuklar, şimdi paralarını ödeyin. Ben de mutlu olayım.
Ne para mı? Allah Allah ya, ne parası?
Ulan ne parası olacak çocuklar? Tabii ki de dondurma parası. Dondurma yediniz ya.
Eyvah arkadaşlar, benim yanımda hiç para yok. Biz nasıl ödeyeceğiz?
Ulan çocuklar, dalga geçmeyin benimle. Verin paramı dedim size, verin.
Eyvah kardeşim, donduymacı çok sinirlendi. Kesin dövecek bizi.
Evet evet arkadaşlar, eğer parayı ödemezsek çok kötü dayak yiyeceğiz.
Ulan sizi veletler, veriyor musunuz vermiyor musunuz? Bak son kez soruyorum.
Olamaz arkadaşlar, sopasını çıkardı.
Olamaz arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Dayak yiyeceğiz. Arkadaşlar kaçayım ya kaçayım, yoksa dövecek bizi.
Ulan çocuklar, şimdi size bir vuracağım, yere sümük gibi yapışacaksınız.
Eyvah, kaçın kaçın arkadaşlar, yoksa dayak yiyeceğiz.
Ulan sizi veletler, nereye kaçıyorsunuz? Gelin dedim buraya, gelin.
Of arkadaşlar, duralım burada. Galiba kurtulduk ondan, artık gelmiyor peşimizden.
Of arkadaşlar ya, koşarken donduymam düştü. Boşver bebek zombi, bedava dondurma yedik zaten, çok güzeldi.
Hı, ulan Efekan, senin yüzünden ya, senin yüzünden.
Ne diyorsun be ezik Alperen, ben ne yaptım?
Paramızın olmadığını söylemeyecektin, gizli gizli kaçacaktık. Evet Efekan ya, niye söyledin kardeşim?
Ne yani arkadaşlar, hırsızlık mı yapacaktık? Ben hırsız falan değilim ama Alperen hırsız galiba.
Hı, ulan ya sen bana nasıl hırsız dersin? Şimdi seni dondurmayla döveceğim, gel buraya. Olamaz Alperen, o dondurma çok sert, onunla vurma. Hı, vurdum bile, al sana ya, al sana.
Aa kafam, kafam acıyor, kafam yarıldı. Aa arkadaşlar canım çok acıyor ya, çok acıyor. Biri yardım etsin. Kafama çok kötü vurdu ya, çok kötü.
Oyamaz Alperen, ne yaptın ya, ne yaptın? Efekan ne hale getirdin? Hey tarafı kana uydu kardeşim, çok kötü görünüyor.
Evet Alperen ya, Efekan neden dövdün kardeşim? O bir şey yapmadı ki.
Evet Alperen ya, bu neden yaptın ya, neden?
Ulan arkadaşlar görmediniz mi? Bana hırsız dedi ya, hırsız dedi. Bana hiç kimse hırsız diyemez. Dondurmayla vururum.
Aa kafam çok acıyor ya, çok acıyor.
Allah Allah ya, bu ses de ne? Olamaz arkadaşlar, şuraya bakın. Eyvah, dondurmacı geldi arkadaşlar, kaçmamız lazım.
Aa ben ne yapacağım ya, ben ne yapacağım? Zaten dayak yedim, bir kez daha dayak yiyeceğim. Olamaz. Olamaz arkadaşlar, Efekan'ı burada bırakamayız, onu da götürelim.
Vallahi bana ne arkadaşlar, ben kaçıyorum bile. Siz de ne yaparsanız yapın.
He, durun bakalım Alperen, hiç kimse bir yere gitmiyor, herkes burada kalıyor.
He, olamaz ya, bu Kerem komiser değil mi? Bu nereden çıktı?
Eyvah, babam geldi, işte şimdi yandık. Ulan çocuklar, ben her şeyi biliyorum, parasını ödemeden kaçmışsınız.
Ulan çocuklar, demek hırsızlık yaptınız. Ulan ya, bu çok kötü bir şey.
Babacım ya, özür dileriz. Kaçmak zorunda kaydık. Evet ya, eğer kaçmazsak dondurmacı dövecekti bizi. Biz de çok korktuk.
Tabi dövecektim çocuklar. Bedavadan dondurmalarımı yediniz.
Allah Allah ya, ben Efekan'ı göremiyorum. Efekan sizde değil miydi? Aa, ben buradayım Kerem komiser, buradayım. He, olamaz yolamaz. Ne yaptınız siz ya, ne yaptınız? Bu Efekan değil mi ya? Efekan değil mi?
Olamaz ya Kerem, Efekan'a bak, onu çok kötü dövmüşler, her tarafı kan içinde.
Kerem komiser ya, biz dövmedik. Alperen dövdü ya, Alperen dövdü. Evet baba ya, biz elimizi bile sürmedik. Alperen yaptı. Kim yaptıysa yaptı çocuklar. Onu niye böyle bıraktınız? Hemen hastaneye gidelim.
Aynen öyle ya, şuna baksana, durumu çok kötü görünüyor.
Aa, evet evet Kerem abi, beni hastaneye götürün ne olur. Sen hiç merak etme Efekan, seni direkt hastaneye götüreceğiz. İyi olacaksın ya, iyi olacaksın.
Olamaz ya, galiba çok kötü dövmüşüm onu. Umarım bir şey olmaz Efekan'a.
Doktor bey, Efekan'ın durumu nasıl? Efekan iyileşecek mi?
Efekan gerçekten çok kan kaybetmiş Kerem komiser. Durumu gerçekten çok kötü. Şuna baksanıza, hiç hali kalmamış. Gerçekten çok kötü.
Nasıl yani doktor abi, artık iyileşmeyecek mi? Evet doktor abi ya, Efekan'a ne olacak? Lütfen iyileştir onu.
Evet ya, o bizim arkadaşımız, o bizim her şeyimiz.
Aa, merak etmeyin arkadaşlar, iyileşeceğim ben.
Tekrardan çok güçlü olacağım. Çok iyi olacağım.
Aynen öyle Efekan, sen iyileşeceksin oğlum. Biz sana inanıyoruz.
Ulan Alperen, senin yüzünden ya, senin yüzünden. Efekan'ı dövmeseydin bunlar olmayacaktı.
Evet Alperen, Efekan'ı dövdüğün için seni tutukluyorum. Hapse gireceksin.
Ne? Hapse mi gireceğim? Olamaz ya olamaz. Ben hapiste ne yapacağım? Orada çürürüm. Alperen kardeşim, onu Efekan'ı dövmeden önce düşünecektin. Hadi bakayım, gidiyorsun.
Evet Alperen, düş bakalım önüme. Seni hapse götüreceğiz.
Vay be, Efekan hastanelik oldu. Alperen de hapse giriyor. Gerçekten çok ilginç.
Evet Alperen, geç bakalım içeri. Artık hapse giriyorsun.
Olamaz Kerem komiser. Ben bu hapishaneden çıkamayacak mıyım?
Efekan iyileşmeden asla çıkamazsın Alperen. Dua et Efekan iyileşsin yani.
Olamaz yolamaz. Umarım iyileşir Efekan. Yoksa ben bu hapishaneden çıkamam.